M K S F, yirmi dört on bir Mayıs'ta başlıyor. Marmaris'i kültür ve sanatta da marka yapma hedefiyle düzenlenen Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nin üçüncüsü on bir Mayıs otuz Haziran tarihleri arasında yapılacak. Odağına Hisarönü yakınlarında bulunan Hemithea Tapınağı ve Kastasbos Kutsal Alanı'nı alarak, “doğanın iyileştiren senfonisi: Hemithea’ sloganıyla düzenlenecek festivalin ana konuğu Fazıl Say ve Serenat Bağcan olacak. on bir Mayıs otuz Haziran tarihleri arasında yapılacak olan M K S F yirmi dördün tanıtım toplantısına Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, M A K S A D Başkanı Samir Gülahmedov, Muğla Büyükşehir Belediyesi Konservatuar Şube Müdürü Yavuz Yılmaz ve sponsor firmaların yetkilileri katıldı. Toplantıda ilk olarak detaylı program açıklandı. Hemithea Tapınağı ve Kastasbos Kutsal Alanı'ndan ilham alarak, “doğanın iyileştiren senfonisi: Hemithea’ sloganıyla düzenlenecek festival klasik batı müziği, caz konserlerinin yanı sıra koro ve sokak konserlerinden, panel, söyleşi, sergi, atölye çalışması gibi ücretli ve ücretsiz birçok etkinlikten oluşan geniş bir programa ev sahipliği yapacak. Festival, on bir Mayıs Cumartesi günü Armutalan Kültür Merkezi'nde, A K M, yapılacak tören ve söyleşinin ardından, modern Türk resminin yaşayan efsanelerinden ressam Devrim Erbil'in M A K S A D İçmeler Sanat Galerisi'ndeki resim sergisi açılışı ile başlayacak. Festivalin açılışı konseri ise Türk-Fransız-Alman Dostluk Konseri şeklinde on iki Mayıs Pazar akşamı A K M'de gerçekleşecek. Gaye Su Akyol ve Orkestrası, Muğla Büyükşehir Belediyesi Orkestrası, M A K S A D Oda Orkestrası gibi konserlerin olduğu festivalde, Dünya Anne konseri ise yirmi iki Haziran gecesi Amfitiyatro'da gerçekleşecek. Fazıl Say'ın, Türk kadın şairlerin eserlerinden esinlenerek bestelediği şarkıları, güçlü sesiyle solist Serenat Bağcan seslendirirken, Fazıl Say'a, kontrbasta Volkan Hürsever ve davulda Ferit Odman eşlik edecek. Festivalin basın toplantısında konuşan Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, M A K S A D yöneticilerine ve sponsorlara teşekkür ederek başladığı konuşmasında, festivalin Marmaris için çok önemli olduğunun altını çizdi.
Evet, herkese merhaba. Ee, tabii Maksat'la birlikte yaptığımız bu organizasyonun, herhalde bunda biraz şey var. Ee, tanıtım toplantısına, basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bütün paydaşlar, bütün e, izleyiciler, katılımcılar ve e, basın. E, tabii bu Marmaris Kültür Sanat Festivali'nin üçüncü e, yapılışı ve az önce Angela Hanım'ın da ifade ettiği gibi e, markalaşma yönünde, bir kentin marka olabilmesi yönünde belirli adımlar var, belirli olması gerekenler var ve sanat ve sanatçıların da Marmaris'te yaşaması, e, bu da önemli bir adım, olması gereken bir adım bir kentin marka olabilmesi için. Bu eksikliğin tamamlanabilmesi veya bu unsurun daha güçlü hale getirilebilmesi için çok önemli bir yer doluyor. Tabii Marmaris geçmişten bu yana festivallerle zaman zaman anılmış bizim çocukluğumuzdan beri ama Bu gelişimi sanat anlamındaki gelişiminde istikrarlı bir şekilde sağlayamamış bir kent. E, ve bu eksikliğin sivil inisiyatif alınarak tamamlanmaya çalışılması, e, halkın bu işe sahip çıkması, kent yaşayanının bu işe sahip çıkması bence çok önemli. Çünkü adına ne derseniz deyin, içine halkı katamadığınızda e, bu sadece yapan, organizasyonu yapan kişilerin organizasyonu olarak kalıyor ve kent bunu sahiplenemiyor. Ama bunun üçüncü kez yapılabiliyor olması, takvimi incelediğinizde etkinliklerin yerlerinin bütün kenti kapsaması ve çeşitli olması, bunlar tabii e, bu festivalin halk tarafından istendiğinin, beklendiğinin, e, her senede geliştirilerek zaten e, bu hale getirildiğinin bir göstergesi. O yüzden bu çok önemli. E, ve Marmaris'in kültürel zenginliğine bir dokunuş yapmış oluyoruz bu festivalle. Az önce de ifade edildiği gibi sanat turizm hareketliliğine bir dokunuş yapmış oluyoruz. E, ve yapılan etkinliklerle de e, katılımcıların sanat ruhuna, e, o hepimizin e, istediği, çoğu zaman doyuramadığımız e, ruhumuza e, bir katkı sağlamış oluyor. O yüzden çok önemli, e, çok kıymetli. Yerel değerlerimizin, Marmaris'teki yaşayanların, Marmaris e, katılımcılarının uluslararası düzeyde bir organizasyonla e, kültürel anlamda tanıtılıyor olması Marmaris'in ve Marmarislilerin, e, bu da çok önemli. O yüzden e, yapılan bu organizasyonu biz çok önemsiyoruz. E, çok e, önemli olduğunu düşünüyoruz. E, ve bu festivalin Marmaris'in zaten kendine has doğal güzellikleri var ama e, kültürel katkısının, dünya kültürüne katkısının e, ön plana çıkartılacak olan bu organizasyonlarla da, çünkü çok değerli sanatçılar, uluslararası sanatçılar da katılım sağlıyor. E, bu etkinliklerle de ön plana çıkartılacak olması çok önemli. O yüzden ben bütün katılımcılara, daha doğrusu destekçilere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir şeye katkı koyduklarını Marmaris Belediye Başkanı olarak ifade etmek isterim. Bu organizasyonu sırtlayan, yükünü çeken Marmaris Kültür Sanat Derneği'ne yine çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten önemli bir hizmet, toplumsal bir hizmet yerine getiriyorlar. Ve biz de bugüne kadar olduğu gibi bu bugün ve bundan sonra da bu türlü güçlü organizasyonların daha da güçlenmesi ve Marmaris adına yakışır, Marmaris markasına yakışır ve Marmaris markasına katkı koyacak şekilde ilerletilebilmesi için de elimizden gelen her desteği vereceğimizi ifade etmek istiyorum.
Evet, birbirinden zengin bu içeriğin, bu festivalin Marmaris'imize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum ve herkese teşekkür ediyorum. Katılım, e, organizasyona e, başarılar diliyorum. Hepimize başarılar diliyorum. E, tüm Marmaris halkını da bu kıymetli e, ve en erken bir sene sonra ama bugünü yaşayamayacakları bu organizasyonu Marmaris'te e, Marmarisleri yaşamaya davet ediyorum. Hepinize teşekkür ederim. Evet.
Sanıyorum hazırız. Herkes basına bakabilirse.